Herkese merhaba, yine birlikteyiz. Diğer videoda anlattığım gibi sizlere İngiltere hakkında bilgiler vermeye devam edeceğim. Dediğim gibi İngiltere'ye 2011 yılında geldim, Ocak ayında. 2021'deyiz, 10 yıl oldu. Yorumlarda arkadaşlardan birisi çektiğin zorlukları anlatır mısın diye soru sormuş. Tabii ki insan zorluk çekmez mi? Ama hani benim hayalimdi yurt dışında yaşam. Sonuçta ben bu hayalimi gerçekleştirdim. O yüzden ne kadar zorluk olsa da ben mücadele ettim. Ve siz de eğer böyle bir düşünce içerisindeyseniz ve hayalleriniz varsa bence hayallerinizin peşinden koşmanız gerekir ve tüm zorluklara karşı dayanıklı olmanız gerekir. En çok ama şunu söyleyeyim, en çok zorluk olarak size yemin ediyorum İngilizce'de çok <laughs> zorluk çektim. Benim İngilizcem level 1, yani basic level 1 diyebilirim. Yani basit olandı. Anlatabiliyor muyum? Hani ben okula gittim, ben okuldan geldim. İşte merhaba, nasılsın vesaire. Yani işte saat kaç, işte saat 10'u 10 geçiyor falan. Bu şekilde bir eğitim aldım Türkiye'de ve lisede de eğitim aldım ama işte İngilizce derslerinden hep kaçıyorduk. İşte hoş değil aslında İngilizce derslerden kaçmak veya okula gelmemek. Çünkü hayatta gerçekten lazım oluyor. Geldim İngiltere'deyim. İnsanların aksanı çok farklı. Yani bir Türkiye'deki gibi bizim gibi konuşmuyorlar. Biz İngilizceyi Türkiye'de biraz değişik öğreniyoruz. İngiltere İngilizcesi olarak öğrenmiyoruz. Biz İngilizceyi, bu benim kanaatim tabii ki, Rusya'nın aksanı ile öğreniyoruz. Mesela örnek veriyorum. O işte o konuda zorluk çektim ya onun için bu örneği anlatıyorum size. İngilizler Kasım'a November diyorlar. November. Ben Türkiye'de November'ı November diye öğrendim. November, December. Anladın? Hep bır var böyle, ar var. Kelimeler sert. Aslında öyle bir şey yok. Burada R'ler kesinlikle yutuluyor. Yani R yok. O şekilde November, December, October hep böyle ba. Anlatabiliyor muyum? O yüzden tabii Dinlemede biraz sorun yaşadım. Mesela ilk bir sene bir yere gidip de sipariş verip de yemeğimi söyleyemiyordum. O derecede korkuyordum. Çünkü utanıyordum, öyle söyleyeyim. Yani utanma duygusu oluyordu. Yani konuşamıyorum ki adama ne diyeceğim. Kız gelmiş bekliyor. Evet, siparişinizi alabilir miyim? <laughs> Ben elime kaldırıp kağıda böyle "Number nine please" diyordum ancak hani yani 9 numara, tamam diyordu o da. O da oradan soru soruyordu işte, fish and chips istiyorsunuz mesela, İngilizlerin en güzel ve en ünlü yemeği. Mushy peas veya garden peas mi istiyorsun diyor. Yani ben de diyorum ki tabii anlamıyorsun ki o niye anlamıyorsun onu söyleyeyim. Çok hızlı konuşuyorlar ve dinlemede biraz benim sorunum vardı. Yani sorunum derken yani İngilizce dinleme hiç yapmadım. Ben hiç İngilizce dinlemedim ki insanları konuşurken. Tamam, televizyonda, filmde dinliyoruz ama öyle olmuyor gerçek hayatta. Ondan sonra kız diyor ki mesela garson kız, "Would you like a mashed peas or garden peas?" Hani böyle çok hızlı söylüyor. Ben orada yakalayamıyorum. Ben peas'i yakalıyorum orada, peas diyor ama <laughs> tam olarak <laughs> yakalayamıyordum. İşte onun gibi sorunlar yaşadım. Bir yıl sürdü bu. Tabii ben gelir gelmez hemen Cambridge Üniversitesi'ne bağlı Bracknell College'de 3 yıl İngilizce eğitimi aldım part-time olarak. Gündüzleri çalıştım, geceleri okula gittim. Haftada iki sefer, salı ve perşembe günü. Bir yıl sonra biraz rahatladım yani. Bir de öğrendiğim İngilizce kolejdeki tam İngilizceydi. O yüzden ben slang dediğimiz argo olarak konuşmayı da yapmıyorum ve yapamıyorum. Fazla da bilmek de istemiyorum. Çünkü argo konuşmayı sevmiyorum. Bu şekilde zorluk oldu. İnsanları anlamada zorluk oldu. Herkese gelene yes, gidene yes diyordum. <laughs> O bayağı bir enteresandı. Adam oradan bir şeyler anlatıyor. İşte sana şunu da yapayım, sana bunu da koyayım. Ekmeğin arasında şöyle olsun mu? Yes abi, yes, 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 hepsine yes. <laughs> Oydu. Gurbette 10 yıl boyunca zorluk olarak ikinci şey ise şunu söyleyebilirim. Türkiye yemeklerini özledim. Türkiye'nin havasını özledim. Ne de olsa Türkiye'denim. Türkiye'yi çok özlüyoruz. Yani bu bir gerçek. Her bakımdan özlüyoruz. Yani havası, suyu, yemekleri, çayları, oralet içmeyi, Türk kahvesi içmeyi yani buradaki gibi olmuyor. O yüzden O şekilde gurbetlik olarak bu şekilde özlemim oldu. Tabii arkadaşım, eşim, dostum, kardeşlerim, ailem, onlar da bayağı bir etki oldu. Yani onları da çok özledim ve her zaman özlüyorum. Değer verdiğim insanları özledim tabii ki. Öyle söyleyebiliriz. Bu arada kusuruma bakmayın, dilim bazen sürçüyor. 10 yıldır ben İngilizlerin içinde yaşadım ve İngilizlerle beraber çalıştım. O yüzden bazen Türkçe kelimelerde zorluk çekebiliyorum. O yüzden de kusura bakmayın. Bir arkadaşın yorumda şunu demiş, yani ırkçılık olarak herhangi bir şey yaşadın mı? Yani ben size şunu söyleyeyim. Neredeyse İngilizlerin hepsi Türkleri seviyor. Çünkü Türkiye'ye geliyorlar, güzel tatil yapıyorlar, eğleniyorlar. Yani gerçekten çok bizim arkadaş canlısı olmamızı olsun, yemeklerimiz olsun, havamız, plajımız olsun. Yani ve insanların, İngilizlerin bir İngiliz'e Türklerin İngiliz'e yaklaşımı olsun çok farklı. Biz yani o merhaba hemen gülüyoruz, hoş geldiniz, buyurun şöyle geçin veya ne bileyim hani İngilizce veya Türkçe neyse zaten İngiliz onu anlıyor yani sen yani burada body language denilen vücut dilinden anlıyor senin ne demek istediğini. Yani o yüzden çok arkadaş canlı olduğumuz için ben Türk'üm dediğimde her zaman diyorlar "Oh yes, I've been Antalya, amazing holiday place." Evet, ben Antalya'ya gittim. Çok güzeldi. Oh yeah, Turkey. Kebap man, oh my god. Amazing kebap they you guys do that diyor. İşte sizin kebabınız çok güzel, sizin Antalya'nız çok güzel, deniziniz çok güzel. Hep böyle övgüler aldım. O yüzden bu çok beni mutlu etti. Yani tabii ki kötü tatil yaşayanlar oluyor ama bu %1, belki %1'den de düşük, belki binde birdir yani. Kötü holiday, kötü tatil yaşayanlar ya uçağını kaçıranlar veya oteli beğenmeyenler falan. Yani ona kalsan İngilizler hiçbir şeyi beğenmez. Her şey üstte olmasını isterler. Yani üst sırada kalite olsun. Yani otel olsun, bakım olsun, yiyecek olsun, içecek olsun, her şey. O yaşam tarzları bu şekilde yani. Abi, ve bir üçüncüsü zorluk olarak şunu diyebilirim, bunu ekleyebilirim. Arkadaşım İngiltere'de hava kapalı. Her zaman kapalı. Aşağı yukarı 6 ay ile 1 yıl arasında ben uykulu gezdim. Çünkü saat 4'te hava kapanıyordu. Geldiğim sıralarda 3.30-4 arası ve hava her zaman kapalıydı, karanlıktı biraz. Yani çok karanlık değil ama karanlık.
Türkiye'deki gibi hani güneş parlamıyor. Güneş yok. Şu anda bakıyorum pencereden, güneş hala yok. Her tarafta bulut var. Parlıyordu. Parlamıyordu pardon. Yani güneş yoktu. O yüzden iklim değişimi yaşadım. İlk geldiğim sırada o sorunu yaşadım. O şekilde biraz güçlük çektim. Çünkü hep esniyordum. Yani devamlı bir esneme, devamlı bir uykusuzluk. Halbuki güzel de uyumuşum yani. O sorun oldu biraz. Arkadaşım demiş hani ırkçılık gördün mü? Dediğim gibi ırkçılık görmedim. İngilizlerden herhangi bir ırkçılık veya ırkçılık bir hareket görmedim diyebilirim. Ha, bir sefer oldu, şöyle oldu. Garsonluk yapıyordum. O da ayrı bir hikaye. İngilizce öğrenebilmek için bazı işlerde çalışıp insanlarla diyalog halinde olmam gerekiyor. Garsonluk yaptım. Orada İngilizler o merhaba falan filan, işte masalarına servis yapıyorum. Şunu alır mısınız, bunu alır mısınız, ne lazım, tak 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 yazıyorum elimde kalem. Onlar şöyle diyor. Senin aksanın çok değişik. Yani gelip de sen nerelisin demiyor. Senin aksanın çok değişik diyor. Nereden bu aksan diyor. Nereden geliyor bu aksan diyor. Ben de diyorum ki ben Türkiye'deyim, Türk'üm. Aa çok güzel, ne kadar güzel dediler. Yani bu yaşanmış bir olay. Ben dedim teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizin aksanınız da güzel dedim. Hani burada böyle bir diyalog oluyor. Yani herkes eğer bir şey diyorsa hani karşılık olarak bir gentleman olarak bu şekilde davranıyorum tabii ki. Peki neden buradasın dedi bana. Ben de dedim ki <laughs> çalışmak için geldim buraya dedim. Türkiye'de dedi iş mi yok <laughs> dedi. Buraya çalışmaya geldin dedi. Türkiye'de iş var dedim ama ben burada yaşamayı tercih ettim dedim. Ondan sonra öyle bir hani konuşma geçti. Biraz böyle şey oldu hatta, kızgınlaşmaya başladılar benim söylediğim cevaplardan. Ama biraz da sarhoşlardı hafif. Öyle bir iki diyalog geçti aramızda. Bunu benim müdür gördü. Bayan, benim müdür bayandı. Hemen geldi masaya, dedi ki elemanlarıma dedi. Bu benim müdür de İngilizdi yani. Bu benim elemanlara dedi bu şekilde hakaret ederseniz ve devam ettirirseniz dedi size buradan ayrılmanızı isteyeceğim dedi. Ya oturun dedi düzgün bir şekilde içkinizi için ya da dedi çıkın gidin. Aynen böyle. Ben orada tabii ben arkada hemen arka tarafa doğru geçtim yani çok arka değil de ben duyuyorum yani görüyorum. Biraz ilerledim. Böyle bir olay yaşadım. Yani beni de koruyan İngilizdi sonuçta. O İngilizler de ben onların sarhoşluğuna veriyorum. Çünkü burada şöyle bir olay oldu. İngiltere Avrupa'ya kapılarını açtığı anda yurt dışından çok insan geldi ve bu insanlar tabii herkes dört dörtlük iyi insan değil. Çok Avrupa'dan gelip de burada problem yapan insanlar oldu. Bu arada güneş de çıktı. Hem de bana doğru. <laughs> Güneş yok dedim ya, inadına çıktı. <laughs> İşte Avrupa Birliği açıldı, kapılar açıldı, herkes geldi. Herkes işte yardım almaya başladı devletten, çalışmadı, insanların cebindeki parayı çaldı, çantalarındaki paraları çaldı veya insanların egzozlarını çaldı. Bakın YouTube'da var. İngiltere'de İngilizce yazın. İngiltere'de egzoz hırsızlığı diye yazın, zaten çıkıyor. Bir dakikalık bir video, bir dakikada arabaya gelip kaldırıp kroki ile altta bataryayla çalışan, pille çalışan bir makine ile kesip egzozu komple çalıyorlar ve bunu İngiltere sigorta şirketlerinin hemen hemen hepsi olması lazım. Bunu karşılamıyor. Yani öyle durumlar yaşandı ve çok suç ikiye katladı diyebilirim yani. Suç oranı. O yüzden kimse Avrupalıların burada olmasını istemedi. Zaten %50'den fazla bir kesimle o yapıldı. O David Cameron zamanında. Ondan sonra da zaten insanlar karar verdi ve şu anda Avrupa Birliği'nden çıktı. İşte ırkçılık olarak ben diğer topluluklardan belki ayrımcılık görmüşümdür. İngiltere'de yaşayan, diğer topluluk dediğim Avrupalıları kastediyorum. Ya bir Polonyalılar olabilir, Macaristanlılar olabilir, Hindistanlılar ve Pakistanlılar olabilir ve bu şekilde biraz ayrımcılık gördüğüm oldu birkaç sefer ama çok değil. Yani tabii bir yere gidiyorsun, bir yerde alışveriş yapıyorsun, bakıyorsun sana ikinci sınıf muamele ediyorlar. Sen bir de oraya zaten gitmiyorsun. Hani gidenin de aklına şaşarım. Öyle sorunlar yaşadığım oldu. Yani alışveriş olsun, işte sırada bekliyorum, işte başka biri önüme geçmeye kalkıyor veya ben sıradayken bana değil de arkamdaki adama şey yapıyor, servis yapıyor falan. Bunun gibi sorunlar oldu. Yani olmadı değil ama ben çok büyük bir zorluk çekmedim. Kolaylık çektim desem yeri var. Çoğu işte bir zorluk daha çektim. Bakın bunu anlatmam lazım. Trafik ters ya. Direksiyonlar da ters. Ay Allah'ım. <laughs> Her şey ters ya. Yani Türkiye'de işte sola bakıyorsan burada sağa bakıyorsun ilk önce. Çünkü araba sağdan geliyor, soldan gelmiyor. Sonra roundabout dediğimiz kavşak, her yerde kavşak var. Her yerde trafik ışığı var. Her yerde kamera var. Her yerde. Yani hızlı gitmen mümkün değil dostum. Gidersen enselenirsin. 1, 2, 3 de her şeyi kaybedersin. Yani ehliyetini kaybedersin, arabanı kaybedersin, ceza üstüne ceza yersin. Yani bu zaten criminal aktivite olabiliyor eğer devamlı böyle şeyler yaparsan. Yani sonuçta bu siciline işleniyor. Ne gereği var? Düzgün araba kullandım ben. Allah'a çok şükür herhangi bir trafik cezası yemedim. Hızlı veya alkollü kullanmak veya başka şekilde. Zaten alkollü kullanan bir oluyor, iki oluyor, üçte yakalanıyor. Yani Çünkü insanlar hani şikayet edebiliyor. İnsan doğru düzgün kullanması gerekiyor arabayı. Bu şekilde olsa bile, yani şu şekilde oluyor, size şunu söyleyeyim. Arabayı kullanan kişi sarhoş ise bu kişi cinayetle bile yargılanabiliyor. Çünkü bu alkollü araba kullanan kişi insanları öldürebilir. Öldüremez mi? Öldürür. Nasıl öldürür? Gider insana çarpar. Arabaya çarpar. Yani sonuçta bu şekildeki haberleri izlediğim için kesinlikle alkollü araba kullanmadım. Siz öyle bilin. İşte dediğim gibi diğer topluluklardan biraz sorunlar yaşadım. İngilizceyi öğrendim. Araba kullanmada sorun yaşadım. Trafik testi ters idi. Hala öyle. Ne yaptım? Özel ders aldım biraz. Sonra İngilizce olarak sınava girdim. İki sınav vardı. Yok pardon. İngilizce olarak değişti. O zamanlar benim şansıma ehliyet sınavı Türkçeydi. Türkçe olarak girdim. Birinci değil de ikinci defa girmemde ehliyetimi aldım. Ehliyetim var. Çok güzel. İngiliz ehliyeti. Çoğu yerde araba kullanabiliyorum. O da güzel. İşte arabayla Türkiye'ye gelirsem eğer hani ve yani o şekilde kullanabiliyorum. Gerçi Türk ehliyetiyle çoğu yerde de kullanabiliyorsun. Burada bilmiyorum hala kanun aynı mı? İngiltere'den gelen bir Türk vatandaşı Türk ehliyeti var ise İngiltere'de bir yıl araba kullanma hakkı var. Öyle bir hak var yani. İşte zorluklar bunlardı. Daha çok şeyler anlatacağım tabii ki. Beni takip edip beğenirseniz İngiltere'de bilmedikleriniz hakkında daha çok şeyler konuşmak istiyorum. Yani sadece işte zorluk olarak değil, asgari ücret ve ücret alımlarına değineceğim ileriki videolarda. Ev fiyatları olsun, araba fiyatları olsun ve sizin merak ettikleriniz. Yani şimdi herkes video yapıyor, diyor ki işte şunu biliyor musunuz, bunu bilmiyor musunuz falan. Yani dostum, bu kadar bilgiye gerek yok. İnsanlar bazı şeyleri merak ediyor. Siz neyi merak ediyorsunuz? Siz bana bunları yorum olarak yazın. Ben de ilerleyen dönemlerde video çekip sizlerle bunları paylaşmayı isterim. Soru cevap şeklinde de olabilir. Yani soru da sorabilirsiniz. Ben bunları not alırım ve size bunlarla alakalı videolarla anlatabilirim. Çok uzun uzadıya bir video çekmeyi de istemiyorum. Hani öz kısa olsun, herkes o bilgiyi alsın yani.
Size bir de şunu söylemek istiyorum. İngiltere'yi çok sevdim. Neden sevdim? İşte buna da diğer videolarımda geleceğim. Çalışma şekilleri ve insana verdikleri değer, hayvanlara verdikleri değer. Yan güneş yan, gözlerimi kör et. Ah, geldi gidiyor şimdi. İnsanların insanlara davranması ve herkesin please demesi. Please can I have a bread? Lütfen bir ekmek alabilir miyim? Herkesin lütfen demesi ve o şekilde konuşması. Yanlışlıkla biri sana çarpsa veya yanlışlıkla bir şey olsa ama onların hatası ama senin hatan, yani sorry, I am sorry veya I apologize, I didn't see you. Hani seni görmedim, orada mıydınız, özür dilerim demesi. Yani gerçekten çok müthiş bir olay. Yani şimdi diyeceksin ki yani çok mu mükemmel bir ülke? Yani mükemmel bir ülke. Evet. Tabii kötü yanı yok mu? Kötü yanları da var, olmaz mı? Yani her yerin bir kötü yanı var. Yani her mahalle dört dörtlük bir mahalle değil. Ben şimdi güzel bir mahallede oturuyor olabilirim ama İngiltere'nin de kötü mahalleleri var. Yani şimdi bir yerde uyuşturucu kullanılıyor da burada kullanılmıyor mu? Veya öbür tarafta adamlar alkol içiyor da burada içmiyorlar mı? Yani bu şekilde çok var. Her yerde var. Yani bunu sadece İngiltere ile kıyaslayamayız. Ama İngiltere'nin özelliği hani insanların sana iyi davranmaları, yüzüne karşı en azından sana iyi davranıyorlar. Onu söyleyeyim. Ve ben İngiltere'de olduğumdan mutluyum. E, yani herhangi bir sorun, dediğim gibi çok büyük bir sorunlar yaşamadım. Yani işinden evine, evinden işine giden bir insanım. Ara sıra tabii arkadaşlarımla buluşup yemek yediğimiz, kahve içtiğimiz zamanlar da oluyor. Yani genel anlamda İngiltere iyi bir ülke. Herkese tavsiye ederim. İngilizce bilirseniz tabii bu sizin için daha <laughs> büyük bir avantaj. Yoksa her şeye benim gibi yes diyeceksiniz. <laughs> Yes. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.